Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben bildiğiniz üzere uzman klinik psikolog Naz Öktem. Şimdiki yayınımda bireysel korona faktörlerinden bahsetmek istiyorum. Ee, korona sürecinde hani şu an bu geçirdiğimiz süreçte ve sınava bu kadar süre kalmışken e, hepinizin kişisel korkularının olması normal. E, ben o sınava gittiğim zaman acaba bir kişi öksürdüğünde ben korona kapacak mıyım diye düşünüyor olabilirsiniz. O kalabalığa girdiğimde e, klima da kullanılmıyor, ben şimdi ne yapacağım, kesinlikle sınıfta korona olan bir kişi olacak diye düşünüyor olabilirsiniz. Ekstra olarak belki bazı kronik rahatsızlıklarınız olduğu için belki astım olabilirsiniz, belki böbrek, belki kalp, belki karaciğer rahatsızlığınız olabilir. E, bunlar da sizi kendinize daha potansiyel şekilde e, kırılganlık bu rahatsızlığa karşı hissettiriyor olabilir. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada zaten duymaktan bıktığınız bir şeyi tekrarlayacağım. Bakanlığın önerdiği kurallar. Bakanlığın önerdiği kurallara uyduğunuz müddetçe size virüsün bulaşması imkanlı değil. Zaten sınıflarda arada sınava gireceğiniz yerde sanıyorum ki böyle bir buçuk metre aralıklarla sıralar konacak. E, bu şekilde oradaki gerçekten öksüren, gerçekten koronalı bile olsa e, zaten sizde maske varsa, hatta maskeniz bile olmasa size bulaşmayacak. Çünkü zaten korona damlacıkla bulaşan bir rahatsızlık olduğu için ağzınızdan çıktığında ya da koronalı kişinin ağzından çıktığında yere düşüyor. Uçup uçup size gelmiyor ki. Uçup uçup size gelmiyor. E, kimsenin elini sıkmayın. Kimseyle yakın temasta bulunmayın. Kimseye sarılıp öpüp koklamayın. E, bunalmıyorsanız maskenizi takın. Bunalıyorsanız çıkartabilirsiniz. Problem değil. Çünkü zaten bir buçuk metrelik aralıklar olacak aranızda. Benim önerim tabii takın. E, şimdi baktığımızda sizi eğer ki varsa bir kronik rahatsızlığınız, sizi bir başkasından bu önlemleri aldığınızda daha savunmasız yapan bir durum söz konusu olmayacaktır. E, bir de ben korona kapacağım diye düşünmemenizi rica ediyorum. Çünkü bu da geleceği görme çarpıtmalarımızdandır. Geleceği göremiyorsunuz. Benim korona kapma ihtimalim var diye düşünüyor olabilirsiniz. Hayır. Kurallara ezberlediniz artık. Hepiniz ezberlediniz. Uyduğunuz müddetçe böyle bir ihtimaliniz olmayacaktır. Kendinize güvenin, kurallara uyun. Kendinize çok iyi bakın.